Aa, anladınız mı mevzuyu?
Herkese
Aga be. Ama şey yan, yangın durumu oldu. Neyse dur bakayım ben Ruhi ile bir konuşurum şeyden sonra, yayından sonra.
merhabalar. Ben Ruhi Çenet. Bir
Dur bir dakika size de açayım da neymiş bu görelim.
objeye en fazla ne kadar yakından bakabiliriz? En fazla ne kadar detay görebiliriz?
Eğer bu o videoysa, bunu da söylemekten yana bir sıkıntı yok. Bu videoda benim de bir katkılarım olacaktı. Ee, ama bir türlü denk gelemedik. Bir tane boş günüm vardı, o gün Ruhi olamadı. Sonra işte e, üstüne de bir de yangın muhabbeti oldu. Geldi mi size görüntü?
Geldi geldi abi.
on bininci denemem. kırk yaşındaki dayılar gibi hiç mimi anlamıyorum. Ben de öyleyim ya. Kişisel deneyimler, makro çekimler. Bunlar harbi ilginç oluyor bu arada.
Bilinen ismiyle Sniper Lens. Farklı görünümü, farklı bir fonksiyonun olduğunun habercisi.
O siktir, bu gerçek miydi ya?
Çekimlerimizde çok sık kullanmıyoruz. Çok dar bir kullanım alanı var. Makro çekimlerde f değeri çok yüksek olduğu için çok fazla ışık kaynağı gerektiriyor.
Abi sen kırk değil miydi?
Lensin ucunda L E D halkası dahi var.
<laughs>
Normalde girilemeyecek alanlara girip farklı açılardan çekimler yapmamızı sağlıyor. Bir Norveç somonunun içi gibi.
Aa.
Veya bir pantolon ve arka cebi. Hem de kum taneleriyle. Bir kazak,
Bunu toksikleri toksikleri çekeceksin. <laughs> Neyse şimdi.
iskambil kağıtları veya bir süredir temizlenmeyen bir süpürge borusu gibi.
Bugün sadece bu lensi kullanmayacağız. Daha yakından bakmamızı sağlayan ultra makro bir lens daha var elimizde. Ve onun da ötesinde objeleri bin kat büyüten mikroskop kamera.
Oh.
Gösteri başlasın. Bu odada bu kağıt bana sarı renginde gözüküyor ama size aynı şekilde sarı olarak gözükmüyor.
Sizin bu videoyu izlediğiniz ekran sadece kırmızı, mavi ve yeşil ışıkları gösterebilir.
Sarı.
Sarı ışığı asla göstermez. Sarı renk
Sarı görüyorum.
Hayır, o şeyden bahsediyor herhalde ya.
Ne sarısı lan, böyle sarı mı olur? iki K'da izleyelim videoyu.
spektrumunu
Evet evet.
Birleşiminden dolayı mı diyor?
ekranlarda üretebilmenin bir yolu yok. Ben bu odada gerçek sarı görürken siz sahte sarı görüyorsunuz. Sarı ışığın dalga boyu kırmızı ve yeşilin arasında bir yere düştüğü için bilgisayar veya telefonunuzun sizi kandırması için yapması gereken tek şey ekrana biraz kırmızı, biraz yeşil ışık göndermek.
Ege...
Şimdi eğer gözünüzü yeteri kadar kısarak ekrana bakarsanız veya biraz bulanıklığı artırırsam yine retinanızı kandırabilirim. Sarı görürsünüz.
Kusacağım.
Fakat gözümüz yeteri kadar detayı görmediği için onu sarı olarak algılıyoruz.
Kör oldum amına koyayım.
Kağıt paranın içinde demirlerin olduğunu çoğu insan bilmiyordur. Bunu güvenlik önlemi için yapıyor olmalılar. Biz bu doları mikserin içine koyacağız. Daha sonra mıknatıs yardımıyla
Bunu, bunu biliyordunuz herhalde değil mi?
Ne o abi?
Paraların içinde demir olduğunu.
Hayır.
A, tabii canım, onu bilmeyen mi var?
Demirlerini ayıracağız.
Tak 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 kasılıyormuş.
Mıknatısı yaklaştırdığımda geliyor, yaklaştı. İçindeki küçük demir parçaları.
Lan kaç parayı fırlı şey yaptın?
Bir dolar abi.
Oğlum o <laughs> çok para.
Bir dolar.
Gitti on lira.
T L'ye çevirince yetmiş lira falan.
Mıknatısı yaklaştırdığımda geliyor, yaklaştı. İçindeki küçük demir parçaları ayrışmış oldu böylelikle. Doların gerçek olup olmadığı ile alakalı daha birçok ipucu var. Burada George Washington'ın yakasına parmağınızla sürttüğünüzde bir ses alacaksınız. Yaka tarafında dokunun biraz daha kalın olduğunu hissediyorsunuz zaten. Ayrıca normal bir kağıt var elimde. Kalemle bir çizgi atıyorum. Gördüğünüz gibi burada çizginin en başında biraz daha koyu bir renk var. Boya burada daha fazla akıyor. Kağıt parada yaptığımda burada boyanın eşit dağıldığını görüyoruz. Dolara yaklaştıkça üzerindeki çizgilerin mükemmel keskinlikte olmadığını, mürekkebin dağılmış olduğunu görüyoruz. yüzde yetmiş beş pamuk, yüzde yirmi beş keten. Federal Reserve kullanılır bir dolarlık bir banknotun ortalama ömrünün aşınma ve yıpranma nedeniyle altı buçuk yıl olduğunu söylüyor. Sırada makro ölçekte beş Türk lirası var. Güvenlik önlemi gereği ön yüzündeki yıldızın aslında onlarca adet
Ana! Ana böyle yazıyormuş lan, ben bilmiyordum bunu.
beş T L yazısından meydana geldiği çoğu kullanıcı tarafından bilinmemekte. Kalemlerden bahsetmişken kaleme yakından bir bakalım. Kalemin ucundaki yeşil boyalar makro ölçekte seçilebiliyor. Tükenmez kalemin ucunda aslında bir top vardır ve kalem kağıda temas ettiğinde içindeki bu top mürekkebe sürtüp hareket eder. Günlük eşyalar makro ölçekte sanıldığından çok farklı. Ve ekmek, kraterli yapısı yakından böyle gözüküyor.
Vay amına koyayım.
Peki küflenirse? Bazen küflenmiş ekmeklerin yeşil kısımları koparılıp temiz gözüken kısımları yenilir.
Iy.
Ancak kısmen yeşil olsalar da bu ekmekleri
Oğlum ben o küfü hep ayıklayıp yiyorum. Etrafa da bu...
Ben de öyle yapıyorum bu arada.
yenilir. Ancak kısmen yeşil olsalar da bu ekmeklerin her kısmı küflüdür. Temiz kısmı diye bir durum söz konusu değil.
Hayda. Bir şey olmaz lan, küften ne olacak?
Küf bir mantardır ve ekmeğin her kısmına hızla yayılır. İnsan gözüyle gözükmeyen hif ismindeki uzun dallanma gösteren ipliksi mantar yapısını küfün ağları
Bunu sıcak tosta bastım hiçbir şey olmaz.
Aynen öyle. Üstüne bir de bal, tereyağı.
Bu arada evet doğru söylüyor er, şey Ero. Küflü ekmek zararlı. Mesela küflü peynir, küflü kaşar falan bunlar zaten yeniliyor da ekmekteki zararlı diye biliyorum. Ama ben o küflenen kısmı atıyorum, yiyorum.
Aynen öyle.
Demek ki bir şey olmuyor <laughs> falan diye bir
Demek ki <chuckles>
<laughs> Çürütüyormuş.
gibi düşünebilirsiniz. Göremiyor olsak da tüm ekmek poşetinin küf mantar sporlarıyla kaplanması sadece birkaç saatlik bir süreçtir. Bu poşet kuşburnu çayı ve o çayın kaynar suda çözünmesi.
Aa.
Bir hoşuna gitti abi.
Buysa bir çilek.
Aa, genelde çileğin içinde hep böyle küçük şeyler olur. E, kurtçuklar olur.
Ekmekte küf çok zararlı. Tamam lan.
Üzerindeki onlarca sarı nokta tohumları ve tohumların saplarıdır. Çimlenerek yeni mahsullere hayat verecekler. Taze örülmüş örümcek ağları.
Oğlum biraz durursaydı izleseydik ya.
Ve bu yapışkan ağlara takılmış keskin pençeleri olan bir Blaps letifera, halk arasında bilinen ismiyle Kara Fatma. Onu ağlardan çıkardığımızda hareket etmeye başlıyor. Ancak karanlık yerleri sevdiği için stüdyo ışıklarından nefret ediyor.
Ah be Ruhi. Ah be Ruhim. Ah be oğlum.
Nasıl olmazsın be abi?
Ne oldu ki?
Ah be bana uğrayabilecektim be.
Cansız bir bal arısı.
Ha.
Eğer canlı olsaydı saniyede iki yüz otuz defa kanat çırpmasıyla oluşan vız sesini duyacaktık. Saçları, kirpikleri ve bıyıkları gözüküyor.
Çok iyi çekiyor yalnız.
Arıların bileşik gözleri vardır.
Arının bile bıyığı var ya.
Bileşik gözler binlerce gözden oluşan
<laughs> Gerizekalı. Bize diyor ki abi sıcaktan bıyığım çıktı diyor, sakalım çıktı diyor harbiden.
Ama öyleydi abi.
Böyle.
Akşam bir yattık, bende hiçbir şey yok. Sabah bir kalktım, sakalım bıyığım var sıcaktan.
Hay Allah'ım ya.
petek gibi bir yapıdır.
Gözenekler açılmış.
Dişi olduğunu iğnesinden anlıyoruz. Sadece dişilerin iğnesi vardır ve bal arıları genellikle insan gibi bir canlıyı soktuktan sonra ölürler. Çünkü memelilerin derileri böcekler gibi omurgasız hayvanlara göre çok daha kalın ve katmanlıdır. Bal arısı iğnesini geri çekmeye çalışsa da bunu başaramaz.
Ah be Ruhim.
Panik halinde <laughs> hedefinden uzaklaşmaya çalışan bal arısının iğnesi arının iç organlarını da çekerek dışarıya çıkarır ve buna bağlı olarak arı dakikalar içerisinde ölür.
Evet, şimdi final bölümüne geldik. Mikroskop kameramız var. bin x'e kadar yakınlaştırıyor görüntüleri.
Bak bu cihaz güzelmiş ha. Bu.
Önce elli x zoom'dan başlayacağım.
Ama net değil.
Evet, pantolonun desenlerini elli x makroda
Arkadaşlar bu arada benim mikroskobu satıyorum. <laughs> Eğer alıcısı varsa tertemiz, bir kez kullanıldı, kanıtlı yayını var. Onun dışında bir daha kullanılmadı. İsteyenlere duyurulur. Güncel fiyatı on altı bin lira olmuş. <laughs> Çok pahalı ya. Yok oğlum biz onu kaça almıştık? iki yüz T L vereyim hadi lan oradan.
görüyorsunuz. Her bir desen ayrı ayrı gözüküyor. Buna bin x yaklaşacağız şimdi. Evet, desenleri görüyorsunuz.
Kullanamadık da onu ya.
bin x yaklaştık. Pantolon böyle bir şey aslında. elli x'te kazak. Şimdi bunu bin x'e çıkartacağız. yirmi kat daha yaklaşacağız kazağa. elli x'in de yirmi katı artık bu.
Oo.
Bir kıl yumağı gibi görüyoruz kazağı.
Buysa çoğunlukla pamuktan dikilmiş bir tişört.
Öf ne nizami ha.
Avucuma bir bakalım. elli x'te evet, avucumu görüyorsunuz. Her bir
Yılan derisi gibi ha.
detay. Bunu yirmi kat yaklaştıracağız şimdi.
on bir K veririm abi.
O ne la?
Şimdi elimi gidip yıkayacağım.
O ne ya?
yirmi saniye, yirmi beş saniye artık ne kadar gerekiyorsa.
Eline şey almış ya.
Bakalım yıkadıktan sonra hala kir görecek miyiz?
Kir miydi o?
Bulabilir.
Ya işte kir ya, toz.
Yıkandıktan sonra avcuma bir bakalım. Hala kir gözüküyor. Yani avcumuzda o kadar küçük kirler var ki fark etmediğimiz. Bunlar hayatımızın birer parçası. Saçlara bir bakalım.
Yüzüyor bu, kir değil o, canlı amına.
elli x'ten başlayacağım.
Saç telleri elektrik kablosu,
Hayır kardeşim, koronayı biz bulduk. Onu biz bulduk bir kere o mikroskop yayınında.
saçlar ise kablo yığını gibi.
Şimdi saçtan sonra bir de sakala bakalım. Bayağı ilginç.
<chuckles> Sonra.
Saça benziyor. Bir haftalık bile değil. üç dört günlük sakala bakalım şimdi. Bakın uçlarının sivri olduğunu görüyorsunuz. Çok
Allah'ım ya.
Bir tane kıl dönmesi çıkmış orada.
Aga dua ediyor olsun lan.
Bende de var mıdır bundan ya?
uzun bir süredir kesilmeyen bir sakal olsa belki biraz daha yumuşak olurdu uçları.
Şu o ne ya küçük olan? Çıkmaya başlayan galiba.
Şimdi bir sinek kaydı tıraşı yapacağım. Bakalım o noktadan sonra sakal görecek miyiz? Onu çok merak ediyorum. Sinek kaydı tıraşından sonra bakalım bir şeyler görecek miyiz? Bunları kestim diye hatırlıyordum fakat o kadar yakın gösteriyor ki sanki hiç kesilmemişler gibi. Ve uçları çok keskin. Normalde şöyle baksanız hiçbir şey görmezsiniz. Sakal yok.
Buysa uzun süreli bir çekim esnasında elimde bir ter damlasının oluşum anı.
Ona.
Oha.
Niye şaşırıyorsak? Aa!
Oha, su çıkarttı lan.
İğneler, şırıngalar çoğu insanın fobisidir. Bu
Lan banlanmayalım. Kan var mı?
bir şırınganın giriş anı. Peki ya dişlerim? Videoda artık sona gelirken dişlerimle alakalı kişisel bir hikaye.
Evet, Ruhi'nin bize ilk geldiği halindeki dişleri bunlar.
Bu ne ya?
Savaş alanı gibi.
Aynen öyle. Çok fazla bu arayüzlerde çürükler vardı.
Eskiden
Oğlum bunların çekilmesi lazım ya. Çekilmesi lazımmış.
Bu Ruhi'nin dişi
ağız yapım çok farklıydı.
Bakalım ne olmuş şimdi.
miymiş yapısı neymiş?
Hmm.
Fırçalamama rağmen genetik faktörlerin de etkisiyle dişlerim çok hızlı çürüyordu.
Burada bir tane yatık dişi var.
Hmm.
Evet.
Diş hekimim işleme girmeden önce içeride
Oy bak sağdakine bak. Gözüküyor mu?
Oha.
Gözüküyor gözüküyor.
nelerin olup bittiğini benim de görmemi istemişti.
Uzun zaman önce, çocukluk çağında belki bir diş kaybetmiş. Dolayısıyla buradaki yedi ve sekiz numara o bölgeye doğru kaymış.
Küçükken çekilmiş veya kaybedilmiş bir dişin açtığı
Dişleri düzeltir bunu herhalde de.
boşluk nedeniyle oraya devrilmiş ve uzamış diğer dişleri görüyoruz. yirmi yaş dişi ise diş etinin içine gizlenmiş durumda.
Ha.
İmplant çalışmaları ve detaylı tasarımlarla bugün ulaştığımız noktada yeni dişlere yakından baktığımızda tırtıklar ve uçlarında şeffaflıklar görüyoruz.
Yani sağlıklı olduğu için içimiz çok rahat. Nasıl doğal bir insanın dişinde, doğal dişinde böyle girinti çıkıntılar, oluklar var.
Bu şu an bir dakika yeni müdahale edilmiş dişi mi bu Ruhi'nin?
Seninkinde de öyle.
İmplant falan dedi abi.
Dümdüz de yapılıyor maalesef ama o zaman baktığı zaman bir insan karşıdan plastik bir malzeme görüyor gibi.
Yeni hali bu dişinin.
Evet. Diş hekimim Ceren Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Ana abi ne bak ne kadar önemli diş ya.
Tuncel Klinik'te kendisini bulabilirsiniz.
Görüyor musun? Bakar mısın?
Biz görmedik ama nasıl görmüyorsunuz oğlum? İşte al diş burada. Dişlerinize bakın oğlum. Fırçalayın iki günde bir. Tabii burada bir implant şey var. Kaplama mı yapmıştır artık bilmiyorum.
Böylece günlük hayattaki çoğu nesneye farklı bir perspektiften bakmış olduk. Dünya makro ölçekte çok daha farklıydı.
Ha, sağdaki diş tamam.
Ve bir kişisel deneyim videosunun daha sonuna geldik.
Ya yan çıkmış işte.
<laughs> Gerek bu türdeki videolar, gerekse Japonya,
İki günde bir, günde iki defa, üç defa demek istedim, iki günde bir. <laughs>
Yakutistan, Pakistan veya Tanzanya'da çektiğimiz
Hay Allah'ım ya, her şeye takılıyorsunuz ya.
Altı ayda bir
belgesellerle yeni
Allah...
fırçalayın ya.
bakış açıları edinmeye devam edeceğiz.
<laughs> Oğlum iki üç haftada bir çok iyi oluyor.
Çünkü
<laughs>
İnanıyorum ki dışarıda tanıdığımız, dünyanın üstüne çıkabilen kültürler ve bakış açıları dünyayı anlamamızı sağlayacak açılardır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Eyvallah kardeş.
Hoşça kalın. Ben
Ah be Ruhi'm be. Ulan kaçırdın beni be.